Telefonumuzu alıyoruz. Selamünaleyküm, hayırlı sabahlar, hayırlı pazarlar. Buyurun efendim.
Aleykümselam, hayırlı sabahlar, günaydın.
Günaydın efendim. Galip Tunç Antalya'dan.
Evet.
Buyurun Galip Bey.
Ha, buyurun varasın, iyisin.
Elhamdülillah, şükürler olsun, gayet iyiyiz. Rabbim daha iyi etsin. Felaket, felaket vermesin, hastalık vermesin, gam keder vermesin.
Allah iyilik versin, hemşerim, Allah iyilik versin. Allah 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 uzun ömürler versin.
Amin.
Hocam bir sorun var ya.
Dinliyorum, buyurun efendim.
Sorun biraz uzun ama kusura bakma, özür dilerim.
Kısaltırız. Şöyle yavaş yavaş iki tarafından bastır.
Şimdi benim e, benim bir oğlum vardı, menfaat etti size.
Kısalım.
Ömür, onun da iki çocuğu vardı.
Başınız sağ olsun. Allah rahmet eylesin.
Sağ ol, Allah razı olsun.
Ka-
E, oğlumun da üzerine bir tarlası vardı.
evet.
Benim hanımın babasından kalmaydı, onun üstüne verdiydik.
Tamam.
O da menfaat edince e, benim bir damadım da gelini kandırmış, seksen beş milyarlık malı on milyara almış.
Yani o tarlasını verdi dedin sanki annesine.
Efendim?
Tarlasını kime verdi oğlunuz?
Oğlum kimseye vermedi. Benim hanım bizim oğlanın üstüne verdiydi ölmeden önce.
Onun üzerindeydi. Onu kim satmış?
Ve e, onun hanımı da benim damadım
Heh. Evet.
onu e, hanımını kandırmış bizden habersiz seksen beş milyarlık malı on milyara satın almış.
Evet.
Bunun e, şey günahı, e, sevabı ne? Bunu bir öğrenmek istiyorum.
E niye o kadın satmış ki? Bilmiyorum onun seksen beş bin olduğunu.
Kadın gelin e, Antepli, biz Sivaslıyız, Gürünlüyük.
Gürünlü hemşerimsin.
Evet, e, hemşeriyik.
Hangi köydensin?
E, yukarı sadece Azerlere, şimdi Çamlıca.
Saçcağız'dan. Evet.
Evet.
Bilirim. O peki e, or, oradaki bir tarlayı alıyor, satıyor.
Oradaki tarlayı gelin tarlayı da bilmez.
Bilmez.
Oralarda hiç bilmez.
Tamam.
Geline e, e, tarla, o tarla diyor taşlık kayalık bir yer diyor, bir şey yaramaz diyor. Geliniyle kandırıyor, on milyara satın alıyor. Tarla o zaman beş altı sene oldu. O zaman seksen beş milyardı tarla.
Tapusunu vermiş mi?
Vermiş.
E şimdi e, tabii e, tapuyu da vermiş, devretmiş ama burada bir kandırmaca olmuşsa piyasa,
Evet, işte onun o kandırmacanın günahını, e, sevabını e, öğrenmek istiyorum.
he, bir insan haksız yere bir karış toprak üzerine geçirirse kıyamet günü ateşten bir gem olarak onun boynuna dolaşarak ona azap edilecek diyor.
Dolayısıyla Peygamber Efendimizin bu sözü bize şunu gösteriyor ki her şeyin hesabı sorulacak.
Evet.
Birini kandırdım, aldattım, işte üzerime aldım demek yetmez. O mahşer günü ve kıyametten sonra ahirette o azap görecek cehennemde. Allah korusun. Bunu bilen bir insan yapabilir mi?
Evet.
Sonra şöyle bir şey var yalnız. Ee, sizlere sorulmadıysa satışta ama sorulmadı.
Evet. Evet. Sormadı.
Şu, sizin de o arazinin yanında araziniz varsa e, siz bunu mahkemeyle bozdurabiliyorsunuz.
Evet. Evet.
Buna ön alım hakkı, şuf'a hakkı deniyor. İslam'da da var. Bugünkü mer'i hukukta da aynen var ön alım hakkı. E, benim burada arazim vardı, bana sormadan bunu sattı diye. Yalnız anladığım kadarıyla altı sene falan geçmiş olayda.
Evet.
Bundan dolayı da bu zaman aşımı eğer dolmadıysa hakkınızı almaya da e, yeltenebilirsiniz. Yani müracaatınızı yapın. Orada biz burada bir aldatma var. Bunu biz alacağız. Bize satsın ya da satmasın, geri almak istiyoruz diye mahkemeye verebilirsiniz. Bu da hakkınızdır. Hiç çekinmeyin. Çünkü sağ olun.
Allah razı olsun hocam.
Allah'a emanet olun. Sağlık, afiyet diliyorum Galip abi.
Sağ ol, Allah'a emanet ol, işin rast gelsin, ömrü uzun olsun. Allah çocuklarına bağışlasın hocam. Sağ ol. Teşekkür ederim.
Amin, amin. Sağ olun efendim.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.